İyi günler, iyi günler, iyi günler. Bugün şöyle bir gidip marketten alışveriş yapacağım. Ufak tefek şeyler alacağım. Bu vesileyle de sizi de böyle yanımda götürmek istedim. Buradaki market nasıl hiçbir fikrim yok. Oraya doğru şu an yol almış bulunuyorum. Çok yakın. Bu şehirle alakalı da direkt kısa bir bilgi vereyim. Bu şehrin ismi Granada. Diğer bir ismiyle de şey de söyleniliyor. Büyük bir üzüm. La Gran Sultana. Nikaragua'nın fakir olduğunu bu şehre geldiğimde daha da iyi anladım. Bazı yerleri çok tehlikeli. Bu tehlikeli yerlerden birisine tesadüf dün gittim. Şu an market kısmına geliyoruz. Bu şehri şu an böyle başlıyorum videoya ama çok farklı bir hissiyat verecek size. Şöyle göstermek istiyorum. Yani normalde şehir çok, İspanyollar çok güzel yapmış bu şehri gerçekten. Şehrin, ülkenin kalbi yani turistik açıdan da. Buraya geldik bakalım. Ne var ne yok bir bakalım. Böyle burası Mercado'nun girişi sanırsam. Yani marketin. Buenas.
Bueno,
Se vende solo una cajeta? ¿Cuánto cuesta?
35.
35.
Sí.
Me gustaría tres.
Bolsita. 5 Córdoba para darle 100.
Cinco Córdoba, tal vez.
Sí, para que no ande mucho.
Un momento.
Muchas gracias.
Muchas gracias. Ok, muchas gracias.
Mucho gusto.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buranın marketi yani daha fakir bir market. Şeyin, Nikaragua'nın. Yani ilk dikkatimi çeken o. Burada da marketin ortasında da turistler var. Çok da turist yok gerçi ama. Böyle meyve satıyor. Geç baba geç. Disculpa, ¿tú vendes encendedor? Sí. ¿Cuánto cuesta?
A 10 es el más barato.
Barato.
10, 20, 35 y 40.
¿Puedo verla? Este es bueno, big.
Un big. El grande al pequeño.
¿Es mismo precio o diferente?
No, 35 y 40.
40 es bueno. Verde, por favor. Porque una mujer en mi hostal tiene rojo y es el mismo. Muchas gracias.
Fresco, remolacha, cacao, jengibre.
Una pregunta, señora. ¿Este res o qué carne es? Cerdo. Ok, muchas gracias. Domuzmuş arkadaşlar. Market yürüyüşü yapıyoruz böyle. Burada ne varmış? Burada da normal market var. Yani böyle halk pazarı değil de market var. Biraz kafa karıştırıcı. Hani mercado market demek ama bildiğin pazar yani. Burada bunlar çok popüler. Ejderha meyvesi.
Oh my God, qué bonito acá.
Markette bu kadardı arkadaşlar. Bir de öbür tarafı var. Çok da büyük bir market değilmiş buradaki. Zaten şehir de çok büyük değil. 130 bin kişilik bir şehir. Ama şehrin kendisi normalde çok güzel. Çok sakin bir şehir. Ama bu şehirde Leon'la kıyaslarsak fakirlik biraz daha fazla. Ama çok turistik bir şehir. Tabii insanın moodunu da düşürüyor bu sıcak. Çünkü felaket sıcak. Yani gerçekten. Şimdi şey arıyorum. Bu hafıza kartı için bir giriş kartı arıyorum. Onu da burada bulabilir miyim? Bu ülkede bulabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. El Salvador'da sordum. Pek satmadıklarını söylediler. Bir de burada bakalım. Pek satıyorlar mı? Satmıyorlar mı? Hiçbir fikrim yok. Öyle bir sıcak ki. Marketin ara sokakları var da. Marketin hissiyatını yeterince aldınız bence.
¿Qué buscar?
Buenas tardes. Una pregunta. ¿Vende adaptore por carta de memoria?
Memoria de...
Como este? No, no, solo este. Necesito este, solo este.
Sí, o sea,
Sin este, ¿tiene?
tengo 50 córdobas.
50 Córdoba. Ok, bueno. Muchas gracias. Arkadaşlar aradığımı buldum. <laughs> Aradığım buydu. Şansa gözüme çarptı, aldım. Şimdi size bir de şehir merkezini göstereyim arkadaşlar. Marketten bu kadar. Görüyorsunuz arabalar markette çok bitmiyor arabalar. Tengo. <laughs> Marketten çıkınca sağ tarafta direkt karşımıza şehrin kalbi çıkacak. Ve orada da ne diyecektim size, Granada'nın farklı yüzünü göstereceğim. Yani bu halkın takıldığı, alışveriş yaptığı yer. Bayağı fakir bir izlenim veriyor. Ama merkeze gittiğinizde de çok daha farklı. Yani bu şehir çok güzel diyorsunuz. Özellikle o yapıları görünce, evleri görünce gerçekten muazzam diyorsunuz. Şöyle bir bilgiyi vereyim. Nikaragua'da daha doğrusu. Burası biraz daha pahalı Leon'la kıyasladığımızda. Niye öyle onu da bilmiyorum ya. Biraz daha turistik olduğu için mi? Biraz daha sakin. Yani böyle kıyas ettiğimizde Leon'la insan açısından daha sakin bir şehir. Bir de şöyle bir bilgi daha vereyim. Nikaragua'da Türkler hakkında bir takım deyimler var. Bu deyimleri duyduğumda çok şaşırmıştım. İlkini söylüyorum. Ando hasta la turca diye. Yani bir Türk gibi sarhoşum yani demeye geliyor. Bu söz sadece Nikaragua'ya has. Onun haricinde a la turca diye bir şey var. O da nokta git, hadi git. Yani ama biraz daha kaba bir şekilde. Turca kelimesi erkeğin cinsel uçkurunu gösteriyor. Ondan sonra başka ne var? No necesito, gracias amigo. Pero tal vez tu número.
Sí.
¿Y cuánto cuesta?
Mira, es que depende de los gramos que me compré.
Un gramo, por ejemplo.
No, no puedo vender un gramo.
Ah, ok.
Solo te puedo vender de 3 para arriba.
Tres, ok, por ejemplo, tres.
Te los puedo dar en $15. Ahí puedes escribirme ahí tu número.
Necesito tu número por llamar.
Por eso yo te pongo un mensaje para que tú me mandes mensaje. ¿Tienes WhatsApp? Sí.
Sí.
Es el número de WhatsApp, ¿no?
¿De dónde eres?
Alemania.
Alemania.
Ya por una amiga, ella busca.
Ah, ok.
Sí, sí, sí. ¿Y tu nombre?
José.
José. Ok, José, cuando mi amiga necesita, yo escribo.
Mucho gusto, man. Tú hablas con ella.
Sí, ok. Arkadaşlar, gördünüz, burada Nikaragua'da <laughs> videonun başında dediğim tehlikeli mahallelere gittim dediğim bir hostelden bir kız vardı. Esrar almak istiyordu. Yalnız gitmeye de korkuyordu. Beraber gittik. Bayağı da tehlikeliydi yani. Etrafımıza 5-6 kişi toplandı. Tabii ben önceden hazırlığımı yapmıştım. Burada da bu oğlan iyi birisine benziyordu. Ondan sonra da şimdi numarayı aldım kız için. Numaramı verdim daha doğrusu. Şey için. Kız için. İlk olarak karşımızda şu an Parque Central'deyim, yani şehrin kalbi dediğimiz yerdeyim. Ve şöyle ilk olarak şöyle bir bina karşımıza çıkıyor. Göstermek istiyorum size. Gerçekten çok güzel. Çünkü bu yapı burada duruyor ve bunun yanında direkt bir yapı daha var. Şöyle. Ya bu katedral. Onu da belirteyim burada. Onun yanında da böyle bir haç işareti var. Onun yanında da şöyle eski eski binalar var. Yine ama aynı böyle yapılmış gibi. Yani kiliseye benziyor. Renkleri falan da çok güzel. Şöyle arkaya doğru da devam ediyor. Şöyle kilisenin başını da göstereyim size. Bayağı güzel. Şimdi gezimize son hızımızla devam ediyoruz. Acayip acayip rüzgarlı bir hava var. Bunun sebebi de bu yolun sonunda bir sürpriz var. O sürprize doğru da gidelim. Bu şehri böyle belki de biraz daha ilginç yapan şeylerden birisi. Şimdi böyle giderken, yürürken de size evleri göstermek istiyorum açıkçası. Şöyle hep İspanyolların döneminden kalan evler. Arkadaşlar yani siz de yorumunuzu belirtin. Sizce bu İspanyolların kültürü mü yoksa Nikaragua'nın kültürü olmuş mu bu İspanyolların kültürü? Gittiğimiz yerde hangi ülkeye gidersek gidelim hep İspanyolların yaptığı yapılar, binalar. Şimdi bu İspanyolların kültürü mü, İspanyollar mı sahiplenmesi lazım yoksa? Ha? No, <laughs> gracias amigo. Bisiklet istiyor mu diyor. Bisiklet sürersek konuşamayacağız ki. Gracias.
Burada da görüyorsunuz böyle turistler oturuyor. Çünkü bu gideceğimiz yer dediğim gibi sürpriz. Yani evleri de görüyorsunuz hep eski, farklı renklerden, göze hoş geliyor. Buradaki restoranlar muhtemelen çok pahalı. Bu tarafa uğramadım. Burada yemek fiyatlarından da bahsedeyim. 120 peso. Amigo, no necesito, gracias. Gracias amigo. <laughs> Ne diyor anlamadım. <laughs> Ha. Ha. <laughs>
Que le tomé una foto, dice, y se la subas a Facebook. Con el producto.
Ah, una foto. Sí.
Ahí está.
¿Ah?
Ese es lo que quiere que le tome foto.
Ah, foto.
Para publicar
Ah, publicar. Ah, ok. Ok, entendí.
su producto.
Ah, <laughs> ok. Arkadaşlar. Burada 100 Cordoba bu var. 100 DS cien Cordoba. 150 Cordoba'ya böyle bileklikler satıyor. Bu kaça? Cien? Bu da 180. Şöyle göstereyim size. Ya yılan. Peligroso. Bu da 70. 70. Burada da böyle harflerle şeyler var. Yani bu arkadaş burada oturuyor. Dilsiz. Şimdi içim yandı açıkçası. Şey yapmıyor. Aa, burada da var. ¿Qué es esto? Ha, bunu da böyle şey yapıyorsun. ¿Tú haces? Sí, todos. ¿En serio? ¿En serio? ¿Y hasta qué hora? Todos días? He, ayağında da varmış. He. Kardeşim ya. Ha, çalışıyorsun, ondan sonra yemek alıyorsun. Ha, comer, rentar, caro. Entendí, amigo. Por YouTube, este es por YouTube. ¿Cuál es tu nombre? Ah. Ah. Ah.
Hı. Kardeşim sen anlamıyorsun. Ha, oradan geçiyorlar ha. Ha. Ha, duyamıyorsun da. Ha. Hı. Sí. Ha. Ya iyi. Hı. Ha, bunu satıyorsun daha iyi. La mejor. Este es la mejor. Sí. Sí. 9, 9 horas. Ha. Ha. Sen anlasan ha. Ha, onlarla da bunları da satıyorsun. Ha. Ha, a la noche. A la noche es como con luz. Ah, con sol también. Ah, entendí. Entendí. Güneş enerjisinden mi şey yapıyorsun, yararlanıyorsun? Con luz. Oradan geliyor, oradan ışığı veriyor. Ha, şey mi lan? Kolye mi? Kolye. Kolye. Ha, onunla kolye oluyor. Ha. Ne kadar? 100. 150. No tengo. No tengo. Solo tengo. Sí, pero no, ahorita no tengo dinero. Solo 20. Después, más tarde, sí. Ya me voy. Ok, amigo. Sí, mucho gusto. Mert. Mert, sí. ¿Tú fumas? ¿Tú fumas? No, no fumas. Ok. Ok, amigo. Ok.
Mucho gusto amigo. Mert. Okay. Evet arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşımız konuşamıyor. Arkadaşımız dilsizdi işte arkadaşlar. Konuşmasını şey yapmıyordu. Artık Türkçe'ye geçtim. İspanyolca da beni anlıyor mu anlamıyor mu bilmiyorum ki. Duyuyor mu duymuyor mu. Her neyse. Helal olsun kardeşimize. Yani dilencilik yapmıyor, satıyor bu ülkede. Fiyatları da gayet uygun yani. Evet, şimdi o sürprize doğru devam ediyoruz. Arkamda da tamales satan biri var. Arkadaşlar sürprize doğru gidiyoruz. Böyle yolda her 50 metreye bunlardan var. Bunu da böyle göstermiş olayım. Ama bomboş. Yani dediğim gibi bu şehir çok sakin bir şehir. İnanılmaz derecede sakin. Ana, burada da var. Şavarma. 6 dolar diyor. Ha, 6 dolar 200 Cordoba. Kardeş sen ne yaptın ya? Burada da bir hostel varmış. Evet, şu an acaba sürprizin ne olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Hotel La Calzada. Mor renginde. Evet, rüzgar şiddetini arttırmış bulunuyor. Gracias. Arkadaşlar sizce bu kiliseyi kim yaptı? <laughs> Yani artık videolarımı izleyip bunu da bilmiyorsanız yani. Herhalde Nikaragualı biri yapmış olamaz. İspanyollar. Yani bazen yapıların karıştığı da oluyor. Hani İspanyollar başlıyor, diğer ülkedekiler bitiriyor gibi bir takım olaylar oluyor. Ama bu İspanyolların... Amigo, una pregunta. Esta es un catedral de... ¿Qué hace este?
No, no sé.
Español o Nicaragua? Nicaragua. Bilmiyordu, cahildi. Şurada bakalım. Orada yıl dönümüne dair bir şey yazıyor. Önünde de pislik var kilisenin. Bir de içine göstereyim size. Hemen şöyle bir bakmış olalım yani. Önü yolda çıkınca. Ha, bu o kadar da güzel değil.
Böyle yolda at da bulabiliyorsunuz. O atın pisliği de burada. Devam ediyoruz ama sürpriz bu değil tabii ki. Kendimi bir an böyle eski devirde hissettim ya. Arkadaşlar bu kiliseyi kim yapmış yazacağım size. İddia ediyorum bu kiliseyi Nikaragualı biri yapmamıştır. Gerçi çok da güzel bir kilise değil ama. Evet. Sürprize devam. Sürprize doğru gidiyoruz. Bayağı da varmış lan sürprize. Haritada öyle uzak gözükmüyor. Ama Allah'tan serin. Sadece şöyle içecek bir şey alabilirsek rahat edeceğim. Burası da otel muhitiymiş bu sürprizden dolayı muhtemelen bu caddede. Çocuklar da burada beyzbol oynuyor. Bu ülkenin en popüler sporu Amerikan beyzbolu. Vur lan. Vurdu. İyi vurdu. Bunu da burada belirtmiş olayım. Yani burada futbol ikinci spor. Ana spor beyzbol. Şurada da bir saha var. Millet karşılarında top mu oynuyor <laughs> acaba? Verdiğim bilgiler doğru ama arkadaşlar. Evet, sürprize az kaldı. Böyle bir parkta bulunuyoruz şu an. Şöyle bir yüz var. Park çok tatlı bu ara. Devam ediyoruz. Güneşi yiye yiye. Granada yazıyor burada arkadaşlar. Şöyle de iki tane kuş koymuşlar buraya. Bir de su var. Suya doğru hemen gidelim. Şu an acayip esiyor. Sürpriz arkadaşlar burası diyorum. Diyormuşum yani. Ha, çok güzel yani. Çok güzel de esiyor. İşte sürprizimiz de burada arkadaşlar. Burası bir nehir ve bu nehirde bu şehre acayip bir nemlilik veriyor. Sürprizimiz burası. Ve tabii ki çok pis, çok kirli. Çöpler var, şeyler var. Evet, sürprizime geldik. Burada güzel esiyor. Hava çok sıcak. Yani iyi bakmamışlar buraya. Daha güzel olabilirdi bu nehir. Böyle göstereyim yine.
Şimdi bir arkadaş var. Videoyu şimdi koyuyorum. O arkadaş yaklaşık 2 dakika önce geldi, benimle bir konuşma yaptı. Bu nehri özel yapan bir şey var. Adalar var. Hadi hep beraber onu izleyelim. Ondan sonra da geri buluşalım.
Es una hora, que es media hora de ida, media hora de regreso.
Okay.
Y puedes conocer como 30 islas aproximadamente.
Okay.
Tiene la opción de parar en una isla que se llama El Castillo y luego visitar la isla de los monos.
¿Y cuánto cuesta ese ahí?
El tour por una hora en barco cuesta $20.
Ok, mucho gusto, Kevin. Te escribo.
Perfecto.
No, nos vemos. Orada tur pazarlığı yaptı, numarasını aldım. Bu ana meydanda, direkt şu kilisenin yanında şu kırmızı siyah bayraklar vardı. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Bu ve buna benzer Leon'da böyle bir hani etkinlik vardı öğrenciler gününde. Yine bu bayraklar vardı. Görüyorsunuz. Burada da Nikaragua bayrağı var. Onun yanında yine bu bayrak var. Bu FSLN partinin bayrağıymış. Bu diktatör rejimin. Bunu da burada belirtmiş olalım. Yani diktatör rejim şu an her yerde kendi bayrağını asmış bulunuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi hostelime doğru gidip biraz dinlenmem lazım. Yoksa güneş geçecek başımıza. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Granada'dan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bay bay.